Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Egemen ile Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama arkadaşlar Egemen yanımda yok arkadaşlar. Bu sefer video farklı bir video olacak arkadaşlar. Çünkü e, birkaç dakika uğraşıyoruz, Egemen bir türlü giremedi. Ben de videoyu tek başıma çekeyim dedim arkadaşlar. Egemen nedense bir türlü videoya bu sefer giremedi arkadaşlar. E, yani nedeni bilemiyorum arkadaşlar. E, onun da hesap işleri falan şey olmuştu, ondan mı acaba tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, e, en son hatırlarsınız neler yapmıştık. En son hatırlarsınız üst katın temelini atmıştık. Üst kata bir şeyler yapmıştık arkadaşlar ve bayağı iyi olmuştu. E, ben balkonu falan, yani şimdi daha yeni arkadaşlar balkonu falan yapmaya başladım. E, balkonu falan yapıyorum. E, aslında video çekmeyecektim de hadi dedim videoya da başlayayım. E, bayağı iyi olacak. Şuradan hatta meşale yapıp e, şuraya e, şey yapabiliriz. Ben camları falan ha- hallettim arkadaşlar. Yani cam işini falan e, hallettim. Buraların camlarını falan hallettim. E, öyle bayağı iyi olacak arkadaşlar. Hatta şu kapıları da yanlış koymuş bir Egemen. E, kıralım abi. Hop, tamam, güzel. Kapıları doğru koyalım ki. E, Nether portalı taşımış, o yüzden arkadaşlar ben de bu e, bloklarla biliyorsunuz e, desen yapmıştı Egemen. E, ondan dolayı aldım arkadaşlar blokları, hemen yerine koyarım. Bakın burada da Egemen o kadar şey toplamış ki bakın. Abi bu nedir? Bunlar neler? Bayağı şey toplamış arkadaşlar Egemen. Şimdi ondan önce abi e, ben ilk bir camları koymak istiyorum, tamam mı? Buraya yap, bloklar diye şey yapmıştım ama hatta ben bu e, gereksizler sandığındaki tüm blokları buraya boşaltabilirim abi. Boşaltabilirim, sıkıntı yok. Şunu al oğlum, bu önemli. Ee, yünü alalım abi. Başka da zaten burada herhangi bir bloğumuz yok. Ee, bir de şey var. Ee, plaka var. Başka da yok. Ee, balığımızı alalım. Ee, balık önemli abi. Tamam. Şöyle. Tamam. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi e, şu e, bloklara, ya daha doğrusu şeylere, e, şunlar arkadaşlar ben e, dürbün yapabilirsem dürbün yapacağım arkadaşlar. O da bayağı iyi olacak. Şimdi abi buraya bloklarımızı koyalım. E, bir, neyse şimdilik alalım da şunları. E, bunu koyalım abi. Bunu koyalım. Hatta ruh komları varmış. Nether bloklarla birleştirelim. Hatta ah Egemen ah biraz birleştirmeyi öğrense. Egemen hiç birleştirmeyi bilmiyor arkadaşlar. İnanın hiç bilmiyor. E, bunu koyalım. Eee... Başka zaten şu anda koyacağım bir şey yok arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane balığımızı yiyelim. Çünkü balık yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk açlık barı doyuruyor. üç de olabilir, iki buçuk da olabilir ama ben iki buçuk diye hatırlıyorum. Ee, şimdi arkadaşlar ben böyle bir balkon yaptım. Ee, genişliği böyle oldu. Bir tık daha büyük yapacağım ama bir tık daha büyüteceğim arkadaşlar. Hemen şöyle sizlerle beraber yapacağım. En son dürbün yapacağım. Ee, bu video arkadaşlar Egemen olmadan geçecek arkadaşlar. Yani Egemensiz bir video çekmiş olacağım. E, normalde biliyorsunuz Egemensiz girmem yani. Ee, niye gireyim?
Egemensiz girmem çünkü egemensiz yani bir anlam olmuyor. Sonuçta bu Egemen ile Survivor, yani isminden belli Egemen ile Survivor. Yani Egemen olmadan hiçbir anlamı kalmaz. E, yalnız ben biraz daha çift yapacağım abi, belli oldu. Aa, yok lan aslında belli de olmaz diyecektim. Yani kaç tane eksik? üç tane. E, lanet olsun. iki tane mi veriyordu? üç tane mi çift veriyordu? iki tane çift veriyordu galiba, değil mi? Allah belanı, bir tane çift fazladan kalacak. Ah ah. Şansıma tüküreyim şansıma. Şansıma tüküreyim şansıma. Aa yok, üç tane veriyormuş, pardon. Vallahi iki de üç tane veriyormuş çünkü bir tane fazladan gereksiz kalacaktı abi. Çok güzel oldu. Yakın zamanda çiftlik falan da yapacağız arkadaşlar. Bayağı iyi şeyler yapmayı düşünüyorum. E, hatta abi alttaki chest'teki ben e, iki tane meşaleye de alayım yani. Onlar da orada gereksiz duruyor yani. Hemen şuradan. E, hatta ben dedik şöyle şöyle varmış güzel abi. Şöyle otomatik tabi zıplama açık olduğu için hızlı hızlı çıkıyoruz. E, bir iki tabi yapamadım abi. Bu arada mobilde ben de kendimi geliştirmem. Normalde e, berbat oynardım biliyorsunuz arkadaşlar ya, beni bilen bilir. Normalde ben telefonda yani genel olarak oyunları çok iyi oynayamıyorum. Bazı oyunları var iyi oynuyorum da Minecraft hiç iyi oynamazdım. Harbiden kendimi geliştirdim, geliştirdim arkadaşlar. Reflekslerimi falan arttırdım biraz olsun. Burada alet edevatlar var abi. Yani burada ya da böyle küçük bir sandık koymuş. Çok da bir cacaya yaramıyor bu sandık açıkçası. Ve arkadaşlar şuradan ben dürbünün yapılışına bir bakmak istiyorum. Dürbün çünkü yapmak için bunlar lazım ve bende tüm itemler bence var. Ee, bu ne lan? Kılıç abi, kılıç. Şu ne istiyor abi? Ee, nasıl lan? Ha, gerizekalı. Aa, bir dakika lan. Bir dakika. Ee, o şey nasıl elde ediliyor abi? Bir dakika ya. Kafam gitti, bir dakika. Bir dakika, bunu pişiriyoruz mu? Bilmiyorum abi, inanın bilmiyorum bunu. Tam bilmediğim için. Yo, pişirme de yok. Abi ee, çok güzel. Bir dakika, biz bunları kırsak. Hayır! Evet arkadaşlar geri geldim arkadaşlar, kendime e, geldikten sonra o şoku atlattıktan sonra geri geldim arkadaşlar. Yani cevherleri boşu boşuna kırdık arkadaşlar. Maalesef cevherlerimiz boşu boşuna kırıldı. Ama arkadaşlar ben bu acıyı yani çok kat, e, gerçekten acı çok büyük. Yani gitti. O yüzden arkadaşlar G moddan arkadaşlar yani hakkınızı helal edin arkadaşlar. Lütfen hakkınızı helal edin. Bir tane aldım arkadaşlar artık. E, vallahi gerçekten çünkü dürbün yapmak istiyorum. E, pek bir cacaya yaramıyor ama harbiden yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada e, size şöyle bir sorum olacak arkadaşlar.
E, şurada arkadaşlar biliyorsunuz blokları var. Bu blokları arkadaşlar biz nasıl büyütüyoruz? Yani mesela atıyorum biz bu blokları böyle etrafa rastgele normal e, şekilde koyduğumuzda da büyüyor mu, yoksa bir tane bloğun üstüne koyup mu büyü, büyü, büyümesi lazım? Onu yorumla yazın. Yani normalde Minecraft hakkında bayağı şey bilgim vardır ama bunda yani bu, bu yeni yeni şeyleri pek bilmeyebiliyorum arkadaşlar ama benim bildiğim kadarıyla e, normal koyduğunuzda da e, oluşabiliyor yani e, içinde e, elma şey çıkabiliyor. E, bu kristallerden çıkabiliyor ama siz yine de yorumlara yazın derken Egemen geldi. Oha, Egemen geldi arkadaşlar. Evet, Egemen geldi. Allah Allah, korktum lan. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video ee, tabii videonun altı buçuk dakikasında geliyor Egemen. Ee, arkadaşlar Egemen de geldi. Vallahi çaktırmayın, Egemen yeni videoya girdiğimizi sanıyor yüksek ihtimal. Ee, neyse arkadaşlar, ben şuradan kendi aletimi yapıyorum abi. Şuradan arkadaşlar dürbünümü yaptım ve abi çok güzel oldu. Harbiden Egemen'e de iki tane altın elma verecektim ben geçen videodan. Hatta şuradan ee, alaga. Lan! Gel gel at. Ha, elma. Ee, şimdi arkadaşlar uyuyalım. Bence bir uyuyalım arkadaşlar. Yoksa bizi yaratıklar uğraştırır yani. Ee, uyuyalım. Yani başka bir şey yok. Uyuyalım. Bakalım sabah ne yapacağız bilmiyorum. Sabah ne yapacağız harbiden ben tam bilmiyorum ama bakacağız. Sabah bir şeyler yaparız artık. Hatta ben sabah Allah belanı yağmur hemen kapatalım abi. Hiç uğraş. Hiç hiç yağmurla hiç uğraşamam abi. Çünkü oyun hem F P S'ini düşürüyor hem de bir caca yaradı yok yani. Yaratıklarla uğraştırıyor bize. Şimdi abi şöyle bir dürbünle bir bakalım etrafımıza. Oh mis gibi vallahi abi ya. Bir dürbün gibisi yok ya. Tabi bu mobilde biraz kontrolü zormuş. Yani zormuş, bilmiyordum kontrolün böyle zor olduğunu ben açıkçası. Ee, arkadaşlar zaten yedi buçuk dakika sekiz dakikaya geliyoruz. on beş yirmi dakika ya bu video çok uzun olacağını sanmıyorum çünkü bu video öyle yapacak bir şey yok. Yani ben bu videoyu zaten zart diye girdim yani normalde çekmeyecektim. Ama çekiyoruz ama illa yapacak bir şey buluruz. Çünkü Minecraft abi, Minecraft illa yapacak ben bir şey bulurum abi. Ee, hatta Minecraft'ta yapacak bir şey bulurum derken ben buldum bile. Çatıyı mı kapatsam yani? Abi ben bence çatıyı ben camla yapmayı düşünüyorum. Yani bilmiyorum, çatıyı camla mı yapsak ya? Valla çok mu bizi uğraştırır inanın bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bence şimdilik açık kalsın abi. Açık ee, çatı katı olsun. Çatı katı değil de işte açık olsun. Oğlum seni gebertirim bak ha. Anam! Oğlum yürü git ya. Bu arada arkadaşlar yarın da çok güzel bir korku oyunu gelecek arkadaşlar. Çoğunuzun belki de hepinizin bildiği bir korku oyunu. Bayağı hoş bir korku oyunu kendisi. Abi şuradan ben otlarımı bir toplayayım. Yaz Egemen nerede? Egemen nerede olduğunu bilmiyorum valla. Egemen takılıyor kafasına göre. E, köye gitmiş olabilir. Madene gitmiş olabilir. Nether'a da gitmiş olabilir. Üçünden biri. Köyde değil galiba. Nether'a gitmiştir yüksek ihtimal. E, şuradaki şeker kamışlarını bir toplayalım bakalım. Baya baya büyümüş. Ya Allah belanı. Oğlum burası boşluk lan.
Ana biz burada kum kazalım derken tabii biz de ara abartmışız biraz. Egemen dişe başladı arkadaşlar. Yani ee, gerçi zaman buluruz yine de bazen bulamayabiliriz, haberiniz olsun arkadaşlar. Oğlum bu oho. Vallahi sıkıntı bura. Neyse. Abi şöyle kazalım. Çok güzel arkadaşlar, kazdık yani birazcık dağınık kazdık gerçi. Şuralara eksik yerleri de ekelim de. Hatta ben şuradakileri bayağı kazdım galiba yanlışlıkla. Şuralara ekelim tekrardan arkadaşlar. Şöyle bir alalım ve bayağı iyi oldu. Şu e, üstünde kalanları da alalım abi. Çok güzel. Hepsini kazdık. Şimdi bunları bir de toplaması var, toplayalım. Ve bunları şimdi ne oluyor lan? Oğlum ahtapot geberiyor da. Ahtapot değil de mürekkep balığı, pardon. Ahtapot yok abi oyunda. O mürekkep balığı. Keşke bir ahtapot gelse ya valla. Mürekkep balıklar abi hiçbir caca yaramıyor. Bir tane boya düşürüyor. Aslında boya da iyi oluyor da yani. Aa, aa boğuk boğuk. Bu arada video dışında da bir tane boğuk öldürdüm arkadaşlar. Ondan bir tane item çıktı. E, o itemini göstereceğim zaten size. Allah belanı geber lan. Geber oğlum. Boya çıkmış abi adamdan. Çok iyi. Tamam abi geri dönelim. Hoba. Ya zıplayamadım. Ee, Nether Kalesi bulacağız arkadaşlar. Yani en kısa Nether Kalesi bulmamız lazım. Nether Kalesi'ni bulup arkadaşlar gideceğiz bir yerlere. Tamamen yandı. Evet, Egemen Nether'a gitti belli oldu arkadaşlar. Egemen çünkü ee, Nether'a gitti. Çok belli. Ha bu arada onu şeyi de söylemeyi unuttum. Egemen arkadaşlar video dışında ee, tarlayı topladı yani. Biz geçen videoyu bitirmiştik. O zaman o videodan sonra tarlayı topladık arkadaşlar. O tarlanın şeyleri de hemen şurada ee, göstereyim. Bakın arkadaşlar buraya bloklar diye eklemiş ama buradan blokların ne alakası ben anlamadım. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şeylerimiz duruyor. Buğdaylarımızın hepsi burada yani. Bu şimdi e, lapis var mı? Lapis sandıkta var da oğlum. E, şimdi şey diyebilirsin çünkü e, yani en son tarla çünkü tam da biliyorsunuz hemen hemen hepsi olmuştu. E, nereye gitti bu ekinler falan diyebilirsiniz. E, yani hepsi e, hepsini biz topladık arkadaşlar. Video dışında topladık ama bir dahakine videoda toplamak istiyorum. Çünkü videoda toplamak ayrı bir şey var. Büyü mü basacaksın? Aa, büyü basacaksın ha? Büyü basacaksın. yirmi yedi level, ben otuz level'ım lan. Şey e, o ben yirmi yedi level herhalde, o otuz level. Pardon. Abi ben de bir oğlum nasıl basacağım? Bence basma. otuz level. Ne geldi?
Ne geldi? Ben de mi bassam lan? Abi ben, bence var ya bak biraz kitaplık yapalım abi. Kitaplıklarla beraber e, derilerimizi alalım abi. Bak ne yapalım biliyor musunuz? Aklımda çok güzel planlar var arkadaşlar. Ben bu boyaları atacağım abi. Kemikleri de at. Çok güzel. Ee, crafting table'ımızı açalım. <clears throat> Ve şuradan abi doksan altı tane sayfa. Yap. Sonra dokuz tane kitap maalesef çünkü derimiz az. Ve üç tane de kitaplık arkadaşlar böyle yapabiliyoruz. Harbiden iyi oldu. Hemen <clears throat> hmm, şeyleri götürelim. Çekil oğlum. Çekil çekil. Çekil, ben de yapacağım. Biraz daha ben de bir iş yapayım. Koy oğlum ortaya. Ana simetri olmadı, lanet olsun. Aa oyundan ayrıldı lan. Büyük kitabını aldı, oyundan ayrıldı. Allah belanı vermeye, simetri olmadı ya. Tüh. Simetri olmaması çok çirkin olacak var ya. Harbiden. Ya çok kötü durur abi. Nasıl yapacağız ağzını kırayım? Ee, yo yapılır aslında. Yapılır mı? Yapılır aslında lan, dur bakayım. Egemen oyuna katıldı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aklımda bir fikir var. Ee, üç, oha on tane pardon. Zaten e, doğru on tane, ben daha demin üç tane yaptım ya. Kafa gitti tabi. Oğlum oraya değil. Ee, nasıl yapacağız lan? Boşluk kalacak şekilde yapsak. Yani onu ben de düşündüm ama yani büyü masası ha, olmaz. Olmaz olmaz. Kötü olur, kötü olur, kötü olur. Olmaz olmaz. Ben yapacağım. Lan oğlum sen Egemen çekil, kafanı kıracağım senin, çekil ya. Heh. Kırma lan işte böyle oğlum, niye kırıyorsun? Ama şimdi kaç level basıyoruz abi bakalım. otuz level ve arkadaşlar otuz level basamıyorum. Niye level şeyi mi yetersiz? Doğru level yirmi. Ben otuz level değilim ki oğlum ben. Oğlum iki tane ya lan tamam koy lan tamam, bunun istediği olsun, ne yapayım. Al koy. Kendisi uğraşır vallahi, ben uğraşmam. Büyük kitaplarını ben atarım abi. Al. Ben bir tane kitaplık yapabiliyorum çünkü şu anda. Al. Hı. Hiç uğraşamam vallahi. Ee, şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Ben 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 ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ee, abi sayfalar bak bir dakika, bu bak bu alet edevatları bence bak ne yapalım biliyor musunuz? Şuraya bence bunları koyalım abi. Çünkü zaten bunlar öyle çok bir işlevi yok. Şeker kalmış bir tane kalmış. Ee, bakırları koyalım. Lapisler koyalım. Lapisler kullanamıyorum ki oğlum. Ee, Egemen kılıcına keskinlik bastı. Ben de biraz Nether'a git. Nether'da X P kasayım abi o zaman. E, tabi bloklarımı alayım yani. Mal mal gitmeyek. Benim bloklarım vardı şurada. elli dört tane. Çok güzel.
Balkon işi bitti zaten ya. Ben de bir stek odunu kalsa yeter değil mi? Aynen öyle. Şöyle arkadaş alalım. Yemeklerimizi falan her şeyimizi alalım. Ve lanet olsun yağmur diye ya. Allah Allah. Aa, Egemen gitti oyuna. Egemen oyundan düştü. Oğlum bu ne yapıyor burada ya? Bu delik niye açıyorsun oğlum sen? Bu delik açık mıydı? Egemen açtı abi. Niye Egemen aç? Niye böyle açıyor ya bu? Lan ne oluyor? Lan? Lan oğlum dur lan dur. E elmas kılıçla vururum Allah kafanıza. Oğlum iksir sesleri geldi. Allah Allah. İksir sesleri geldi. Vallahi hiçbir şey anlamadım abi. Ben Nether'a gidiyorum. Ben Nether'a gidiyorum. Ben Nether'a gidiyorum abi. Arkadaşlar ben Nether'a gidiyorum. Beni kimse tutamaz. Yarın da güzel bir korku oyunu gelecek arkadaşlar. Spoiler vermeyeyim arkadaşlar ama böyle sevdiğiniz ya bence çoğu hepinizin seveceği bir oyun. Benim de çünkü sevdiğim bir oyun. Allah bismillahirrahmanirrahim. Ana! Lan! Seyyar Tüccar burada ne yapıyorsun? Oha, Seyyar Tüccar kayboldu. Oha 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 oha. Sayın seyirciler, sayın seyirciler dövüyorlar beni. Sayın seyirciler beni dövüyorlar. İşte bu. Dayak yemek istiyorum. Sayın seyirciler ben bir salak mıyım? Aa bir dakika. Sakin olalım. Sakin olalım, sakin olalım lütfen. Sakin olalım. Bak sakinlikle bu işler çözülebilir bak. Sakinlikle. Salak salak hareketler yapmadan çözülebilir bak. Hepinize combo çakıyorum zaten. Ölün gidin. Oğlum! Hayır! Hayır, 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 hayır. Ölmedim. Ölmedim. Ama adam da gelmiyor. Bu nasıl bir şey lan? Abi. Eee... Ee, saldıran yok, tamam, inebiliriz. Ay lanet olsun ya. Oha, lav, lav gezer. Arkadaşlar adamlara uyduk valla. Şaftımızı çıkarlar da var ya. Ananı arkamdan biri vuruyor. Ya senin var ya zaten. Senin feriştahını. Feriştahını sizin feriştahınıza tüküreyim oğlum ben. Oy magma slime'ı var. Lan! Yanıyorum ya. Salak gibi ateş ediyorum. Tamam. Sön. Sön artık sön. Ama godu godumun çocuğu. Öl artık. Abi abi bunlar beni döver. Bunlar beni Aa bunlar çok vuruyor ya. Abi bunların hitbox'ı nasıl bir hit? Yok yani bunlar nasıl bir vuruş şeyine sahip abi? Kaç metreden vuruyor adam bana ya? Oo abi hile bunlar ya.
Gidin abi. Lan ölüyorum, vallahi ölüyorum. Vallahi ölüyorum bak. Aslında taktiği çok basit. Zıplayınca vur. Ne oluyor oğlum, ölmedin mi sen? Abi adam öldü halde bana vurdu. Böyle bir şey yok ya. Abi dur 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 arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Yalnız on beş yirmi yirmi beş dakikayı bile bulabilir bu video. Aynen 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 aynen. Abi şurada bu arada lan oğlum. Oğlum bak bana bulaşmayın lan. Ya oğlum bas git lan. Bas git. Diğer salak nereye gitti acaba, neyse. Orada çünkü bir tane daha vardı yanlış görmediysem. Abi lav da yani bak öyle bir yere koymuş ki altına. Tam bak bak. Tam sakat böyle bak, anladın mı? Bak ağzına. Kodumunun çocuğu ya. O Enderman. Enderman işte bu. Enderman. Enderman gücü. Aha gel buraya. Aa ileride mi Enderman var lan? Allah ileride de Enderman var. Ama bunlar bu arkamdaki beni dövecek. Abi vurma. Abi vurma ya. Vurma ya. Vurma ya. Beni niye dövüyor bu ya? Lanet olsun ya. Neyse. Neyse niye lanet okuyorum abi? Aa burada bir tane köpek var. Git git git. Heh. Hop. Abi video yaz. Egemen'le bir yarım yamalak bir şey oldu. Egemen'le girdik çıktık bir şey oldu. Bu ne yapıyor lan? Ne yapıyor oğlum bu? Ha şey yapıyor ya. O bağlantı değil de değişik bir şey yapıyor arkadaşlar. Neyse ben bulaşmıyorum. Yalnız yirmi sekiz level olduk ha. Yani dikkatinizi çeker mi arkadaşlar? Aa, lan bunu unuttum. Doğru lan. Ulan doğru, kafama tüküreyim. Balkonu yaptıktan sonra hani ben abi aklım tüh ya. Onu ben yapacaktım. Şey böyle hani e, balkonu yaptıktan sonra böyle hani e, balkonu tutmak için böyle şey olur ya arkadaşlar, duvarlı olur. Ben bunu yapmayı unuttum, gitmiş Egemen yapmış ama arkadaşlar ben bunu yapacaktım. Harbiden aklımda bu vardı bu arada. Harbiden yemin ederim bu aklımda vardı. E, yapmayı unuttum ya. Tüh. Keşke ben yapsaydım. Neyse. Egemen yaptı. Aynı şey yapmış ama farklı bir şey yapmamış. E, ben yine Nether'a gidip gebermeye gidiyorum abi. Çok güzel. İşte bu. Nether'a gidip gebereceğim. Salak gibi öleceğim yalnız var ya. Abi bak giriyorum, girdiğim gibi hasar yiyorum. O benim yani korkutuyor. Bayağı korkutuyor. Allah diyorum, ne oluyor? Neler yaşıyoruz?
Bak bir yaratık girmesin ya. Daha girer girmez. Bu ne lan? Aa. Oğlum adamın elinde arbalet var sanki. Ay Enderman, Enderman. Atma lan ateş topu köpek. Ya atma ya. Ya oğlum bak. Seni vururum bak buradan. Ağzını kırdım. Ağzını vurdumun çocuğu. Ne oldu? Ne oldu? Abi iskelet var, lanet olsun ya. İn lan oradan. Aşağı in lan. Köpeğin sala. Köpeğin sala. O nasıl bir kelime lan, köpeğin sala. Arkadaşlar şurada bir tane Enderman var abi. Enderman'ı öldürebilir miyim? Enderman nerede lan? Abi gittin mi deme bana. Daha iki dakika iki saniye önce buradaydın ya. Oho gitmiş adam. Ya hep lan şu lanet olası gaz yüzünden ha. Geldi beni oyaladı köpek. Abi şu kuarsa da toplayan bunlardan da X P geliyor ya. <clears throat> Diğer videoda kesin otuz level olurum orada. Kesin otuz level olurum. Kesin diyorum çünkü. Oğlum niye olmayayım ki? Yalnız orada yine aynı şekilde Allah belanı vermeye. Allah belanı vermeye senin. Ya geber ya. Bunlar nereden? Ruh kumu vadisi ya. Gel lan gel köpek. Kesin siz. Ananı vuruyorlar. Arkadan iskelet vuruyor galiba. Ağzını vurayım ya. Abi ya. Öldüm yine öldüm. Kafayı yiyeceğim. Kafayı su dol dol dolduracağım vallahi. Oğlum Allah'ım. Lan şaka, ulan şakasını da bir şey yapamıyoruz ya, neyse. Oy bende kaç tane altın kılıç var? Ay. Aslında benim bir tane altın set yapmam lazım ki bunların beni dövmemesi için abi. Bunların beni dövmemesi için dövüyorlar çünkü beni sürekli. Ee, abi abi bunları da koyalım. Kemikleri koyalım. Barutları koy. Sonra gidelim şeye de koyalım. Ve sonra da videoyu bence burada bitirelim arkadaşlar. Magma küplerinin şu ee, kremine, krem midir? O krem karıp oluyor lan krem deyince. E, kremini de artık koyalım neyse. Bence videoyu bence burada da bitirelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman videoyu da bir bu- burada bitirelim. Hatta alay tozu falan var. Aslında oha biz Ender Dragon'a şu an gidebiliyoruz ha. Yani tabi normalde en fazla hani en kötü on iki tane olması lazım da hani e, en kötü değil de ya en fa- maksimum on iki tane de olabiliyor biliyorsunuz yani, e, belki hepsi eksiktir ya da birkaç şey, üç tanesi eksik olsa bile sıkıntı zaten.
Ee, yok pardon, üç tanesi eksik olamaz. üç tanesi yapılı olsa yetiyor da hani iki tanesi yapılı olsa mesela yetmiyor. E, bu e, Ender gözü on iki tane yaptığımızda valla Ender Dragon'a bile gideriz. Ama seri hemen bitirmeyiz, merak etmeyin. Yani kafamızdaki şey şey yani. Şey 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 garip, çok garip kelime oldu. Ender Dragon'u öldürdükten sonra hemen seri bitirmeyeceğiz arkadaşlar. Yani devam edebildiğimiz kadar etmeye çalışacağız. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz onu da tam bilmiyorum ama. Ne yapmış bu buraya? Aa, odun aa, aslında havalı durmuş. Yani evet, güzel güzel. Fena değil. Ee, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. <clears throat> Egemen videoyu bitiriyorum diyeyim. Zaten altı buçuk dakika olduğunda girdiydi. Ee, artık o da biraz takıl. Yani yine iyi takıldık. Ve bence videoyu bence burada bitirelim. Evet, şuradan video birinci hız önden ve neyse arkadaşlar. Ana kaskım kırılmış lan benim. Hayır, benim kaskımı kırmışlar lan. E, haberim yok. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Güzel videodu arkadaşlar. Egemen sonradan geldi. Bu videoda ne yaptık arkadaşlar? Bu videoda arkadaşlar e, balkon yaptık. Balkonu daha doğrusu ben yaptım arkadaşlar. Balkonun şu küçük dokunuşlarını arkadaşlar, şu küçük çit dokunuşlarını Egemen yaptı ama genel olarak balkonu ben yaptım. Video dışı, ya video dışına değil de Egemen girmemişti biliyorsunuz, o anda girmemişti. Zaten balkonu sizlerle beraber bitirdik. Zaten videoda gördünüz. Ee, Egemen altı buçuk dakika, tam altı altı buçuk dakika olduğunda girdi. Bu balkonu falan biraz düzenledi arkadaşlar. Balkon biraz daha havalı durdu. <clears throat> Ondan sonra ne yaptık? İşte evin ikinci katını şey yaptık. Büyü falan bastı Egemen. Ee, büyü masası işini hallettik. Bayağı güzel şeyler yaptık. Nedir de işte ee, biraz X P kastım. Biraz dayak yedim. Ben yirmi sekiz level oldum. Oo, elmas set son dakika. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yalnız elmasları yetmemiş. Bak pantolon değil. Ne? Aynen pantolon eksik. Neyse bu da olur. Allah razı olsun ve vallahi aa kendisinde de yok bak, kendisinde de şey yok. Ee, demir pantolon, demir pantolon var kendisinde de. Ve arkadaşlar elmas set olduk. Evet arkadaşlar elmas sette giderek elmas set olduk arkadaşlar ve bayağı iyi oldu lan, elmas set olduk. Allah, elmas set olduk. Arkadaşlar eğer video beğendiyseniz like atmayı ve kanalda seversiniz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve pantolonu bir de yapmış. Tamam abi. Tam full set yaptık arkadaşlar. Ve bay bay.